Arkadaşlar, ikinci videoyla devam ediyoruz. Dükkandaki ücretsizleri alalım hemen. Bu videoda knockout oynayacağım. Ben Colette'le gidiyorum. Bir kere Brawl Pass almıştım da. Kötü Colette. Bence süper kostüm. Düşük kupa. Ücretsiz 4 kupa veriyor düşük kupa olunca. Çok güzel bir şey. Amber'la karıştırdım. Arkadaşlar süper gidiyorum. O sende Tony. Aman Johnny. Öldü. Alırız be bu turu. O sende kardeş. Uhu. Evet. Aksesuar ne işe yarıyor? Ve arkadaşlar sessizce devam ediyoruz. Açsam kazanabilirdik belki. Nasıl öldüm? Hayır ya, kaybettik. Çok iyi oynuyor Johnny. Suyla mı girsem ben de? Hiç kaybedersek gireceğim. Hayır be. Suyla gireceğim. Su da güzel. 3 kupa 3 eksi 1 kupa söylüyor. Su. Su nerede? Arkadaşlar suyu bulamıyorum. Hı, buldum. Bir dakika, suyu seçiyordum.
Arkadaşlar 5 dakika sonra yayını kapatmak zorundayım. Ama Stu da çok güzel. El Primo yakalar be. Ya ben öldürdüm. Knockout zafer. Stu'nun ultisi yarıyor acaba? Ve kazandık mı? Knockout zafer maç bitti. 5 maç daha kazanırsam birazdan mega kutu açacağım. Mega kutuya ne kadar kalmış bir bakalım. Oy. Az kalmış. 4128 altınım var. İlk defa bu kadar büyük. Hadi kazanırız. O sen ne diyecektim? O kazandı. Oho. Kazanırız. Knockout zafer. Ne bileyim böyle çok güzel lastik izi çıkarıyor. Ve kazandık. Knockout zafer. Devam ediyoruz. 4 savaş daha kazanmam lazım. Şu mega kutuyu açayım be. Arkadaşlar inşallah mega kutudan ne çıkacak? 6 yazsın ya, bir şey var. Bak bu kadar zorlandım. 5 yazdı. Ve devam ediyoruz. Knockout'a. Knockout'taki şu görevi tamamlayayım. Süper bir görev. Haydi Stu'nun. Süper olurmuş ya. Ve o sende. Yıldız oyuncu ben olacağım için bana saldırdı.
Ve gidiyoruz. Barley ölümüne savaşacağım dedim. Hatta diyecektim. Ve kazandım. Devam ediyoruz. Tekrar oynayalım. Pam de oynuyor. Süper bir takım olduğumuz için. Pam'le ben. Frank ilk başta öldü. Ama Frank de güzel karakter. Of. Hı? El Primo. Ve knockout. Knockout. Hadi bakalım. Gidiyorum. Knockout zafer. Maç bitti. Evet. Evet. Son iki zafer. Belki tek zaferde yapabilirim onu. Deniyorum. Ben bu videoda bu etkinliği tamamlamayı... Poco hep güçsüz oluyor ya. Eğlenemiyorum. Knockout zafer. Hızlı. Süper. Bir şey olmaz. Var. Ben Stu'yla olduğum müddet kaybedemeyiz. Ve Nani, bu sefer kazan. Lütfen. Süper. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0. Maç bitti ve kazandık. Hadi bul. Hı, bul da var. Ama Nani de çok güzel oyundu. Bir tur onun yüzünden kaybettiğimiz için oynadı. Onu ben patlatacağım için. Al. Biraz güçlü. Stu. Güzel karakter ya. Hayır. Vur vur. Ya. Hadi öldürürsün. Hadi. Knockout zafer, maç bitti. Arkadaşlar kutuları açıp videoyu kapatacağım. Suyla 8 savaş kazan da varmış. Ya da o görevi de yapmaya çalışacağım. Çok güzel bir göreve benziyor. Ölme. O kim acaba? Öldürdüm bile. Piper'ı öldüremiyorsunuz mu? Yardıma geliyorum. Knockout.
Hayır.